Serinin en güçlüsü ve gücü sisteminde saklı. Devasa gövdesinin içinde estetik ve özel olarak dizayn edilmiş on altı disk fırça, bir adet kabartma rulo fırça, iki adet tarama rulo fırça, bir adet alt yüzey tarama rulo fırça, durulama ve deterjanlama sistemiyle mühendislerimiz tarafından tasarlandı. En başarılı yıkama sistemi olarak sektörün öncüsü oldu. Yıkama makinesinden hayal ettiğinizin fazlası bu makinada. Gücünü hissettirir ve sizi yarı yolda bırakmaz. En akıllı seçim olmak için var.